Murat, birinci Bayezid e, Yıldırım olarak geçiyor. birinci Mehmet Çelebi, ikinci Murat ve ikinci Mehmet Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri dönemini işleyeceğiz. E, Kayıların Anadolu'ya geldiğini bileceğiz. Söğüt Domaniç çevresinde e, Uç Beyli olarak hakimiyet sürdüklerini ne yapacağız? Ekstradan bileceğiz. Bu e, sırada tabii ki Ertuğrul Gazi'nin de başta olduğunu ne yapacağız? Bileceğiz değerli arkadaşlar. Sonraki süreçte e, tabii ki Kayılar geldiğinde Anadolu'da güçlü siyasi yapılar yok. E, bir birçok yapı var. Bizans eski gücünde e, çok uzakta. Trabzon Rum İmparatorluğu var. Pontus Rum İmparatorluğu var. E, bunu Fatih e, ne yapacak? bin dört yüz altmış bir yılında buraya e, fethedecek. Ama e, tabii ki daha sonraki süreçte Yunanlılar ve e, Bizans'ı canlandırma e, politikaları neticesinde ne yapacaklardır? Trabzon Rum İmparatorluğu'nu da içine alabilecek büyük bir Bizans İmparatorluğu tekrardan canlandırmak istiyorlar. Hayal olarak kalıyor mu? Hayal olarak kalıyor yani. Adamların e, bu isteği, bu idealleri sükutu hayale vuruyor arkadaşlar. Tamam. Moğol İlhanlı Devleti var tabii ki bu sırada. E, Bağdat bölgesinde e, biliyorsunuz ki İran merkezli bu devlet. E, Anadolu Selçuklu Devleti yapmış olduğu Köse Dağı Savaşı'nda ne yapıyor? E, Köse Dağı Savaşı'nı kazanıyorlar ve e, Anadolu Selçuklu Devleti e, İlhanlı Moğollarına tabi olmakla e, uzun bir süre devam ediyor. Bunlardan birazcık bahsetmiştik bir önceki derste. Bir de Anadolu'da bir sürü beylik var tabii ki. Köse Dağı Savaşı'ndan sonra biliyoruz ki bunlardan birçok beylik var. Bu beylikleri bir önceki derste biraz ilk giriş kısmından bahsetmiştik. E, mevzuyu buraya bağlamıştık. E, Saruhanoğulları, Menteşeoğulları, Osmanoğulları, Dulkadiroğulları, Ramazanoğulları falan gibi bir sürü beylikten bahsettik. Sadece Osmanlı'nın e, hani Osmanlı'nın kısa sürede büyüme nedenleri diyoruz ya. Niye büyüdü? E, güçlü siyasi yapılar yoktu demek de çok haksızlık olur bu süreçte. Hani istediğimiz düzeyde misal Bizans'ın o şaşalı dönemleri yok yani. Bundan bahsediyoruz. Ee, Balkanlara baktığımızda bu sırada tabii ki Osmanlı'nın hemen kuruluşundan bahsetmiyoruz. Bir yüzyıldan bahsediyoruz. Bu sırada Bizans var, Bulgar Krallığı var, Sırp Krallığı, Macar Krallığı, Mora Despotluğu, Arnavut Prensi. Yani dikkat edersen büyük güçlü bir e, krallık yok yani. Buradan bunu çıkartabiliyoruz. Ee, biraz e, bizim e, şeylere bakalım. Yani devletin e, kuruluş tarihi biraz e, şeydir. Yani nasıl diyelim? Milli Eğitim Kaynağı en son yapılan şeye göre Halil İnalcık'ın e, kuruluş tarihini e, ne yaptı? Böylece e, resmi e, kuruluş tarihi olarak ele aldı. Halil İnalcık'a göre Osmanlı Devleti'nin kuruluş tarihi bin üç yüz iki Koyunhisar yani Bafeon Savaşı'dır. Çünkü baktığımızda küçük bir aşiret beyinin imparatorluk ordusuna karşı kazandığı bu başarı onu karizmatik bir lider olarak ortaya çıkardığını bileceğiz. Anadolu Türkleri tarafından tanınmasını sağlayacaktır bu savaş. Böylece bir hanedan kurucusu konumuna getirmiştir falan filan. Ama ta ki e, biz bin iki yüz doksan dokuzu niye aklımızda tutuyoruz? bin iki yüz doksan dokuzda daha önceki e, zamanlarda yani e, İlhanlar tarafından İran'a götürülmesi üzerine doğan iktidar boşluğundan Anadolu beylikleri bağımsızlığını ilan etmiştir. Bunlardan bir tanesi de Osmanlı Devleti'dir. Hani Anadolu Selçuklu hükümdarlarının e, bin iki yüz doksan dokuz yılında e, Selçuklu tarafından alınıp, yani Anadolu'dan alınıp İlhanlılar tarafından İran'a götürülüyor. Bu yüzden Osmanlı Beyliği'nin bağımsızlığını buraya dayandırıyor. Resmi bir tarihtir. Yani Osmanlı vakanüvislerinin vermiş olduğu bir tarih bu arkadaşlar. Daha sonra Halil İnalcık'ın yapmış olduğu araştırmalar falan derken tam olarak bin üç yüz iki tarihi resmi kuruluş tarihi olarak ele alınıyor diyebiliriz. Tamam mı? Ee, şöyle bakalım. Osman Bey tarafından bin iki yüz doksan yedi üç yüz yılında Söğüt Domaniç yöresinde kurulduğunu bileceğiz. Tamam mı? Şu soru çok önemli. Bunu kesinlikle sorarlar diye düşünüyorum. O yüzden dikkat edin siz de mutlaka buna. Osmanlı Beyliği Anadolu Türk Beylikleri içinde en küçüklerinden birisi ama buna rağmen çok sağlam bir şekilde büyümüştür. Biz bunun sebeplerini istiyoruz sizden. Tamam mı? Sebepleri nelerdir dediğimizde şurada yazılan bütün sebepler geçerlidir arkadaşlar. Neler bunlar? Bunlardan ilki Bizans sınırında kurulmuş olması. Yani bir uç beyliği olması. Uç sınır beyliği demektir. Ee, ve önünde başka bir beyliğin kurulmasına izin vermemesi yani. Baktığımızda İznik bölgesinde falan tekfurlar var yani. Onun dışında e, Osmanlı'dan e, başka bir e, beylik falan burada yok. Ee, devam edelim. İlk etapta Anadolu Türk beylikleriyle mücadeleye girmiyor. Bak çok bilinçli bir politika bu. Niye? Çünkü kısır döngü atıyorum. Sen Ramazanoğullarına gidiyorsun. Ramazanoğulları sana saldırıyor. Dulkadiroğullarına saldırıyorsun. Onlar sana saldırıyor. Derken bu bir cihan hakimiyeti düşüncesine giriyor. O ne yapıyor? O tam tersi. Başarı ile uygulanan bir gaza ve cihat politikası. Denemenizde de doğru cevap olarak gaza ve cihat anlayışı olacaktır. Hoca Saadettin Efendi'nin Tacüddü Tevari adlı eseri yani önemli kroniklerden bir tanesidir. Orada bunu bir e, kısa bir kuble vermişti zaten size. E, burada önemliydi yani. İsfendiyaroğulları ile ilgili veyahut da yani e, İsfendiyaroğlu dediği de Candaroğulları falan yani. Tamam. E, Gaza ve cihat politikasını yapıyor. Yani diyor ki ben e, gavura karşı savaşıyorum. O yüzden benim yanımda olursanız e, biz de gaza ve cihat politikasına girmiş oluruz. Çok önemli bir politika. Kesinlikle bunu bileceğiz. Tamam mı? Bu e, ilkine girmemesi, yani ilk etapta Anadolu beylikleri mücadeleye girmemesi, gaza ve cihat politikasını uygulaması. Bu yüzden ne yapmıştır?
Diğer beyliklerin Osmanlı'ya yardıma gelmesine neden olmuştur. Tamam. Zamanında Rumeli'ye geçmeyi başarabilmesi. Bak bu da önemlidir. Ne yapacaktır? Orhan Bey döneminde Rumeli'ye geçecek. Şöyle bir harita gözümüzün önüne getirelim. Tamam mı? Şimdi burada haritamız var mıydı? Sanırsam vardı. Heh. Şimdi şu şekilde bak takip et. Osmanlı burada kuruluyor ya, henüz buralar Rumeli diye geçiyor. Tamam mı? Şu gösterdiğim yerler Rumeli ya da Avrupa yakası ya da Balkanlar bölgesi diye geçiyor. Tamam mı? Ee, Osmanlı bu bölgede kuruluyor ama ilk etapta tabii ki hemen buraları fethettikten sonra ne yapıyor? Benim İstanbul'u almam gerekiyor demiyorlar bak. Adamlar bilinçli. Niye? Çünkü abi Bizans'ın surlarını yıkabilecek güçte değiliz. Yıkabilecek hiçbir e, teknolojik altyapı da yok elimizde. Dolayısıyla ne yapıyor? Adamlar burayı almaktansa, yani buradan e, Boğaz'dan geçmektense ne yapıyor? Bak bilinçli bir şekilde şuraları ne yapıyor? Fethediyor. Karesioğullarını alıyor. Sonra Karesioğullarından ne yapıyor? Şuralara geçiyor. Balkan yöresi bölgesinde fetihler yapıyor. En sonunda ne yapıyor? İstanbul'u fethedip o şekilde ne yapıyorlar? Cihan İmparatorluğu haline dönüşüyorlar. Mevzu burayı iyi anlayın. Ee, orayla bağlantısı bu şekilde yani. Tamam. Devam edelim. Ee, Bizans ile yaptığı başarılı mücadeleler sayesinde hem Orta Asya'dan gelen Türk göçünü hem de diğer beyliklerin askeri gücünü kendine çekmesi. Yani Gaza ve cihat politikası yaptığı için beyliklerin desteğini görüyor bu dönemde. Merkezi otoritenin bölünmesine hiçbir zaman izin verilmemesi. Yani güçlü bir devlet otoritesi de var ilk zamanlarda. Fethettiği topraklarda yaşayan halka karşı uyguladığı hoşgörülü politikası var. Biz buna ne diyoruz? İstimalet diyoruz. Tamam mı? İstimalet politikası hoşgörü politikasıdır. Kalp kazanma politikasıdır. Atıyorum ne yapıyorsun? Ee, diyelim ki Belgrad'ı fethettin ya da e, İznik'i fethettin. İznik halkı o dönemde Rumlardan oluşuyor çoğunlukla. Ne yapıyorsun? Şöyle bir e, şey yapıyorsun. Diyorsun ki biz burayı fethettik. Canınız malınız bizim güvencemizde. Onu geçtim. Bir sene burada ne yapıyoruz? Osmanlı diyor ki ben vergi almayacağım diyor. Yani bunlar nedir? Hoşgörüdür. Bizans ne yapıyor? Bizans dayadıkça vergiyi dayıyor. Daya Allah daya. Ver vallahi ver yani. Mevzu bu şekilde olunca insanlar tabii ki Osmanlı'nın adaletine, hoşgörü yaklaşımına, hoşgörülü yaklaşımına biraz cevap vermişlerdir yani. O yüzden hiçbir şekilde Balkanlarda Osmanlı Devleti toprak kaybına uğramamıştır. Fetret devrinde.
Örnek verebilmek gerekirse yani. Bizans ömrünü tamamlamış. Yani kendi tekfurlarına dahi ne yapıyor? Söz geçiremiyor bu dönemde. Bir devlet haline gelmiş bu süreçte. Yine Avrupa'da Osmanlı Devleti'nin ilerleyişini durdurabilecek güçlü devletlerin olmayışı. E biz bunu neye bağlıyoruz? Feodalitenin varlığından bahsediyoruz. Çünkü feodalitenin ortaya çıkışını tetikleyen gelişme neydi? Kavimler göçü. Kavimler göçüyle Roma İmparatorluğu bölünecekti, ikiye bölünecekti. İkiye bölündüğü için de daha sonra Batı Roma İmparatorluğu dağılacaktı. dört yüz yetmiş altı tarihinde. Burada küçük küçük bir sürü devletçik çıkacaktı. Feodalite ya da derebeyliği demiş idik. Avrupa'da devam eden Yüzyıl Savaşları, Yüzyıl Savaşları bin üç yüz otuz yedi yılında başlayıp bin dört yüz elli üç yılına kadar ne yapmıştır? Ha, e, sürmüştür bu savaşlar. E, toplamda yüz on altı yıl sürmüştür. İngiltere ile Fransa birbirinin ordularını burada yemiş bitirmişlerdir abiciğim. Tamam mı? İngiltere ve Fransa birbirinin ordularını burada hakimiyeti yüzünden e, yiyip bitirmiştir. Bu durum Osmanlı e, nedir? E, lehine olan bir durumdur. Osmanlı bu durumda ne yapmıştır? Balkanlarda yavaş yavaş ilerlemiştir. Başarılı bir iskan siyaseti, iskan politikası nedir? Uygulaması iskan yerleştirmedir. İskan politikasını biraz ilerleyen süreçte göreceğiz. Karşımıza çıkarsa da ne ala. İskan politikası Balkanları Türkleştirme, Müslümanlaştırma politikasıdır. Hem oranın nüfusunu e, Türklerin lehine çevirmek hem de e, nedir? E, Anadolu'daki yerleşik yaşamda olmayan konar göçer yaşam biçimini benimseyen e, nedir? E, göçerleri e, iskan e, haline getirmek. Yani a, Balkanlarda fethettiği yerlerde bu adamları buraya yerleştirmek, toprak vermek, o toprağı işletmek, ekonomiye can vermek, bu şekilde bir sistem geliştirmiş durumda. İskan politikası sayesinde gerçekten Osmanlı Devleti Balkan topraklarında ciddi bir e, nedir? E, yerleşim alanı bulmuş ve burada uzun yıllar hakimiyetini ne yapmıştır? Pekiştirmiştir yani. E, misal yine e, az önce söylediğim gibi o bin dört yüz iki Ankara Savaşı'ndan sonra bir fetret dönemi oluyor. Çalkantılı bir süreç var. on bir yıllık bir süreç. Balkanlarda irili ufaklı yerleri kaybediyoruz ama büyük çapta toprak kaybına uğramıyoruz yani. Bu da iskan politikasının bir sonucudur. E, tabii ki bunu sadece e, buna bağlamak mümkün değildir. Osmanlı'nın uyguladığı istimalet politikasının da faydası vardır. E, iskan politikasının da faydası vardır. Tımar sistemin uygulanması, tımar sistemi e, müthiş bir sistem. Bedava asker sistemi, bedava asker yetişiyor bu sistemde. E, ekonomi canlanıyor. E, bu dönemde bir sürü uygulaması var. Tımar sisteminden zaten daha önce bahsetmiştik. İkta sistemine ise tımar sistemi burada aynısı e, devam ettirilmiş. Sadece e, uygulama kısımlarındaki birkaç detay değiştirilmiştir yani. Tamam.
Ee, devam. İlk dönem hükümdar ve devlet adamları yetenekli, çalışkan olmaları da bunda e, önemlidir. Kesinlikle e, dikkate almanız gereken önemli bir unsurdur. E, şu notları bir bakalım neler var burada. Gazayı ve e, cihatı biliyorsunuz. O yüzden e, çok buralara girmenin de gerek, gereği yok. Gaza din uğruna yapılan savaştır. E, Gaza politikası gereği kurulmuş döneminin ilk yıllarında fetih hareketleri savaş alanlarının batıda olması nedeniyle batı yönünde gerçekleştirilmiştir. Biz buna gerçekten dikkat edilmiş. Osmanlı'nın fetih yönü hep neresi olmuş? Batı olmuş. Yani doğuya ne yapmış? Kuruluş döneminde neredeyse doğuyla alakası olmamıştır çok fazla. Osmanlı Devleti'nin kuruluş aşamasında Balkanlarda Ortodoks ve Katolik rekabet halindeydi. Biz bu süreçte Balkan ve Ortodoksların Orta Çağ'da olduğunu biliyoruz. Ortodoks ve Katoliklerin birbirini yediğinden bahsedebiliriz. Yine Osmanlılar Balkanların fethinden sonra bu bölgedeki geniş topraklara sahip senyörlerin arazilerine el koyarak serf konumundaki Balkan köylülerine tımar sistemi ile toprak kullanma hakkını vermişlerdir. Bu gelişme Osmanlı yönetimi Balkanlara yerleşmesinde önemli bir etken olduğunu unutmayın. Yani oradaki toprakları alıyor. Büyük senyörler falan var ya, serfler biliyorsunuz köleler demektir. Bu kölelerden topraklar alıyorlar ve onlara ne yapıyor? Toprak veriyoruz. Bu toprak kullanma hakkını da verdiğimize göre ne yapacaktır? Ee, bu bölgede yerleşmesine neden olacaktır. Ee, şimdi başlıyoruz tabii ki Osmanlı padişahlarını işlemeye. Ee, sırasıyla e, ilk Osmanlı padişahı biliyoruz ki Osman Bey dönemini. Osman Bey'in ilk yaptığı fetihlerin amacı Bursa ve İznik'in fethini kolaylaştırmaktır. Tamam mı? Ee, buraya giden yolda nereden geçiyor? Karacahisar Kalesi'nden, Yarhisar Kalesi'nden, Yunthisar ve Bilecik kaleleri ne yapacaktır? Tek tek fethedecektir abiciğim. Bilecik'in fethinden sonra burası e, beyliğin yani merkezini Bilecik'e taşıdığını ne yapacağız? Bileceğiz. İlk önce Söğüt Domaniç, sonra Bilecik, ardından gelen süreçte ne yapacaktır? Koyunhisar Savaşı falan gerçekleşecek. Sebebine baktığımızda e, Osman Bey'in ard arda kazandığı başarılar üzerine Bizans ne yapacaktır? Harekete geçecektir. E, aslında burada Türklerin e, yayılmasını engellemektir. Neticesinde ne yapacaktır? Yapılan Koyunhisar Savaşı'nı Osmanlılar kazanacaktır. Bunun neticesinde ne olacaktır? İznik yolu Türklere açılacaktır. Bursa kuzeyi hariç üç taraftan kuşatılmıştır. Ee, Koyunhisar Savaşı Bizans ile Osmanlı arasındaki nedir? İlk savaş ve kazanılan ilk zaferdir diye notlarımız arasına alıyoruz. A Y T sorusu olarak karşımıza gelebilir. Ee, bunu da okursunuz siz notu aldıktan sonra. Ee, biliyorsunuz ki e, Ahi Teşkilatı'nın e, Şeyh Edebali'nin kızı Bala Hatun'la evlenerek devletin kuruluşunda, örgütlenmesinde ahilerin desteğini almıştır, almıştır yani. Son yapılan araştırmalar ilk Osmanlı parasının, bak burası önemli, ilk Osmanlı parasını kim bastırmıştı? Osman Bey bastırmıştır. Neyden bastırmıştı? Bakırdan bastırmıştır. İsmi neydi? Mangır. Tamam, bunları da not alın bir yerlere. İlk Osmanlı parası Osman Bey döneminde bastırılmış. Ee, bakırdan kestirilmiştir ve Mangır ismini vermişlerdir. Şu notu dikkate alın. Ee, para bastırmak Türklerde hükümdarlık alametlerinden bir tanesiydi. Osman Bey'in bastırdığı para bağımsız bir devlet kurulduğunun net ispatıdır arkadaşlar. Tamam mı? Biz bunu kesinlikle ne yapacağız? Bileceğiz. Ee, bir başka notumuz var burada. Osman Bey yine e, az önce söyledik. Şeyh Edebali'nin kızı Bala Hatun'la evlenip ne yapıyor? Ahi Teşkilatı'nın yani Ahiyan Rum e, Teşkilatı'nın desteğini alacaktır. Bu bağlamda Osmanlı Devleti ne yapacaktır? Dervişlerin, Alperenlerin yani Gaziyan Rum diyoruz. E, Abdalan Rum, e, hatta Gazi kadınların yani e, biliyorsunuz e, Ahi Teşkilatı'nın kadın kolu olan Bacıyan Rum da ne yapmıştır? Destek vermiştir. Bunu şöyle sorabilirler. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı'nın kuruluşunda etkisi yoktur diye bir soru sorabilirler. Bacıyan Rum'u sorarsa Anadolu Kadınları Derneği, e, Abdalan Rum derse dervişler yani Yunus Emre'ler veyahut da Hacı Bektaş Veliler gibi önemli e, dervişler, abdallar ne yapmışlar? Etkili olmuştur. Onun dışında Gaziyan Rum'u bakıyoruz. Alperenler ne yaptı? Yani savaşa katılan gazilerden bahsediyoruz. E, bunlar da önemlidir. Ahiyan Rum da Ahi Teşkilatı'nın bu dönemde önemli etkisi olmuştur. Orhan Bey dönemine bakalım. Orhan Bey dönemine. Orhan Bey dönemi biliyorsunuz arkadaşlar, aşiretten artık böyle yani e, biraz Batılılar şey yapar genelde. E, dört yüz çadırlık bir e, çoban e, aşiretiydi. E, başımıza dünya devleti kesildi falan gibi derler. Bunu da e, rahmetli Gibbons der, tamam mı? Gibbons. E, biraz e, küçük düşürmek manasıyla söylüyorlar bunları. Tabii ki e, bizim yazarlar özellikle Halil İnalcık'ın e, teorisi e, biraz daha e, şeydir, akademik düzeydedir. E, biraz destek vermekle beraber biraz da ne yapıyor? Bu e, verdiği e, bilgiyi eleştirmektedir Gibbons'un yani. dört yüz e, çadırdan oluşan bir çoban aşireti tabii ki ülkeyi bu kadar kısa sürede ele geçiremez. Bu da alt tabanın olduğundan bahsediyor falan filan.
Ee, Orhan Bey dönemi müthiş bir dönem. Ee, gerçekten bir sürü teşkilatlanmanın başladığı dönemdir. Ee, kısaca bu döneme de değinelim. Osman Bey'in hayali Bursa'yı almaktı. Biz kesinlikle Bursa'yı kim aldı? Orhan Bey abiciğim. Bitti. Onun zamanında başlayan kuşatma Orhan Bey'in, e, Osman Bey'in hayaliydi aslında bu. Orhan Bey ne yapıyor? Nasip oluyor. Onun zamanında başlayan kuşatma Orhan Bey'in Mudanya ve Orhaneli'nin alınmasıyla ne yapıyor? Bursa'nın fethini tamamlıyor arkadaşlar. Bizans ile bağlantısı kalmayan Bursa Tekfur'u ne yapacak? Şehri teslim edecektir. <clears throat> Bursa Bizans'ın Anadolu'daki en büyük şehriydi. Bursa fethedildikten sonra ne yapmıştır? Başkent olmuştur. Başkentleri sırasıyla sayalım mı? Bak, ilk önce Söğüt Domaniç bölgesinde kurulduğunu bileceğiz. Sonra Bilecik'te, sonra Bursa'da, sonra İznik'te, sonra da ne yaptığını Edirne'ye geçtiğini bileceğiz. Sonra İstanbul'un başkent olduğunu bileceğiz. Tamam mı? Sırasıyla bunlarla ilgili konuşacağız zaten. Osmanlı Devleti'nin ilk başkenti, yani resmi olarak başkenti Bursa diyebiliriz. Ama diğer bölgelerde beyliğin merkezi konumundaydı. Söğüt, Domaniç, Bilecik, Bursa, İznik, Edirne, İstanbul. Tamam. Sonra ne oluyor tabii ki? Palekano Savaşı, yani Maltepe Savaşı önemlidir. Sebebi şudur. Bursa'nın fethedilmesinden sonra ne yapacak? Bizans harekete geçecektir. Kocaeli Yarımadası'ndaki fetihler, Osmanlı çünkü bu süreçte ne yapıyor? Burada, buradaki fetihleri falan da devam ettiriyor. İznik'in kuşatılması üzerine Bizans ne yapacaktır? Harekete geçecektir arkadaşlar. Biliyorsunuz İznik önemli bir Hristiyan şehri, tamam mı? Ee, biliyoruz ki birinci Haçlı Seferi'nde, hatırlayın, birinci Haçlı Seferi'nde neydi? birinci Kılıç Arslan başkenti İznik'ten nereye taşıyacaktı? Konya'ya taşıyacaktı. Bu durum kesinlikle nedir? Ee, önemlidir. Ee, kimin dönemiyle ilgili sorabilirler. birinci Kılıç Arslan, birinci Haçlı Seferi merkez nereye taşınmıştır? İznik'ten Konya'ya taşınmıştır. Ee, devamında baktığımızda neler var? Savaş Osmanlı Devleti'nin zaferiyle sonuçlandığını bileceğiz. Fazla detaya girmenin manası yok yani bu bağlamda. Böylece Bizans'ın artık koruyamadığı İznik ve İzmit ne yapılmıştır? Fethedilmiştir. Ee, Bizans ile Osmanlı arasındaki ikinci savaş ve ikinci zaferdir diyebiliriz. Böyle bir not çıkartabiliriz. İznik'in fethine gelelim. İznik ve İzmit'in fethi. Maltepe Savaşı'ndan sonra ne yapacaktır? Önce İznik, sonra İzmit fethedilecek. Bizans'a karşı yapılacak seferlerde buralar ne yapacaktır? Üs olarak kullanılacaktır. E geldik nereye? Karesioğulları'nın kalınması meselesine. Bugünkü Çanakkale, Balıkesir civarında biliyorsunuz kurulan bir beylik. Bu adamlar neyle uğraşıyor? Denizcilikle uğraşıyorlar. Ee, Orhan Bey ne yapıyor? Karesioğulları'ndaki taht kavgalarından yararlanıp bu beyliği ne yapıyor? Osmanlı'ya katıyor.
Osmanlı Devleti Karesioğulları'nı almasıyla bir sürü ne yapmıştır? Avantaj sağlamıştır. Bunlardan bir tanesi bu beyliğin deniz gücü Osmanlı Devleti'nin Rumeli'ye geçişini kolaylaştırmıştır. Yine Karesioğulları'nın deniz gücü Osmanlı Devleti'nin ilk donanmasını oluşturacaktır. Bu beylikteki çok önemli bir denizci olan Hacı İlbey'i, Evrenos Gazi gibi değerli komutanlar ne yapacaktır? Osmanlı hizmetine girecektir. Anadolu'da Türk Birliği sağlama yolundaki ilk adım derse Karesioğulları'nın alınması diyeceğiz. Tamam mı? Dikkat et, Osmanlı Devleti'ne katılan ilk Türk beyliği kimmiş? Karesioğulları. Bu notları kesinlikle yazıyorsunuz arkadaşlar. Not alan arkadaşlar zaten aynı bilgileri paylaşmıştık daha önce. Bu olay gaza ya da cihat politikası ile ilişkilendiremeyeceğimiz ilk fetihtir bak. Zaten adamlar Müslüman ve Türk. Gaza ve cihatı kime yapabilirsin? Kafire yaparsın, küffara yaparsın yani. Tamam mı? Bizans'ın üzerine yaparsın. Trabzon Rum İmparatorluğu'na yaparsın. Balkan bölgesine yaparsın yani. Tamam mı? Toparlayalım çalışmayı. E, hakkınızı yiyeceğim. beş dakikanızı rica edeceğim. E, yarım kalmasın yani. Çimpe Kalesi'nin alınması meselesi var. E, Osmanlı Devleti'nin az önce gösterdiğim gibi yani İznik, İzmit'i fethettikten sonra hedefi İstanbul'a değil de nereye? Karesioğulları üzerinden, Çanakkale, Bursa üzerinden hop nereye geçecek? Gelibolu Yarımadası'na geçecektir. Tamam mı? <clears throat> Ve böylece İslam, Osmanlı Devleti'nin e, Rumeli'deki ilk toprağı ele geçirecek. Tamam mı? Bizans'taki taht kavgaları sırasında Kantakuzen'i destekleyecek ve Bizans İmparatoru olmasını sağlayacak Orhan Bey. Bu yardımı karşılığında ne yapacaktır? Rumeli'deki küçük bir kale olan Çimpe Kalesi'ni alacaktır. Amaç burada aslında Çimpe Kalesi alınması falan bir hikayesi değil. Burada nedir? Bir üs alıyorsun. Burayı ne yapıyorsun? Benim burada toprağım var kardeşim. Dolayısıyla nedir? Rumeli'ye yabancı olan Osmanlıların burada tutunabilmesini ne yapmıştır? Sağlamıştır Çimpe Kalesi. Çimpe Kalesi alınmasıyla Osmanlı Devleti Rumeli ne, ne yapmıştır? Ayak basmıştır. O zaman soru şöyle gelirse ne diyeceğiz? Osmanlı'nın Rumeli'deki ilk toprağı ne diyeceğiz? Çimpe Kalesi diyeceğiz. Tamam. Orhan Bey dönemindeki en önemli olaylar. Kesinlikle ne yapacağız? Bunları bileceğiz. bir. İlk divan teşkilatı kurulmuştur. Bak, teşkilatlanmaları sorarsa Orhan Bey dönemi diyeceksin. Yaya ve müsellem diye ne yapıyor? İlk düzenli ordu kuruluyor. Fethedilen yerlere kadı ve subaşılar atanıyor. Kadı ve subaşı hakim ve yani oranın güvenliğini sağlayacak e, ordu komutanları falan atanıyor.
İznik'te ilk Osmanlı Medresesi kuruluyor. Ee, İznik Orhaniyesi falan diye geçiyor ismi. Karamürsel'de ilk Osmanlı tersanesi ne yapılıyor? Bu dönemde yine temelleri atılıyor. Ee, Orhan Bey dönemi, kesinlikle şu notun altını çizin. Devlet teşkilatlanmasının oluşturulmaya başlandığı dönemdir. Yani beylikte devlet, beylikten devlete aşaması bu dönemde geçiriliyor, geçirmeye başlanıyor. Tamam mı? Ee, kesinlikle buraları bilmemiz lazım. Ee, hakkınızı helal edin arkadaşlar. Bir sonraki derste birinci Murat döneminde devam edeceğiz. Ee, gelişmelerle ne yapacağız? Görüşeceğiz. Kendinize dikkat edin.
Hocam helal olsun. Kendinize iyi bakın.
Var mı sormak istediğiniz şey?
Allah'a emanet olun hocam. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Dikkat edin kendinize.